Sıcak ve soğuk yalıtımı uzmanı Yüksel Sarar İzolierung Avrupa Ekspres'i sunar.
Ludwigshafen Karl Bosch Lisesi'nde kimyasal patlama meydana geldi. Almanya'da özel okullar ailelerden destek bekliyor. Şark Ekspres'te Stuttgart son durakta. Linzer Gasse Festivali'ne OSTİ imzası. Antika otomobil tutkunları Almanya'da buluşuyor. Yukarı Avusturya Eyaleti Milletvekili ve Sosyal İşler Bakanı Josef Acker'den Avrupa Ekspres'e özel açıklamalar. Hoşite Türk spor sezonu mangal keyfiyle açtı. Yukarı Avusturya Özel'de bu hafta Riva Restoran ve Kerimoğlu Yapı, İPA Market ve Pegatrans'ın başarı öyküsü Avrupa Ekspres'te. Kolay ev sahibi olmanın yolları ve kolay kredi imkanları Deva Altın Öğütler bölümü ile Avrupa Ekspres'te. Hepsi ve daha fazlası birazdan Avrupa Ekspres'te.
Konutun ve finansın bir numaralı adresi Deva, Faydalı Öğütler bölümünü sunar.
Taksı demek bir senede 2400 euro yapmış olur.
Almanya'da üzülmeden ev sahibi olmanın ve kolay kredi almanın yolları Deva Yönetim Kurulu Başkanı Güner
Bunun daha böyle bir daha gelmeyeceğini söyleyebiliriz. Çok uygun evler var.
Anlaşılan
Çakıroğlu Avrupa Ekspres'te.
Bu da büyük bir para yani 200 euroyla en iyisinin en iyisini yapıyoruz. Geldikleri zaman zaten bize gelip bu yayınlardan sonra çok insanlarımız talepler oldu ve onlar da çok iyi bir şekilde biz de onlar da bizi değerlendiriyorlar. Bu fırsatlar tabii ki bir daha ele geçmez. Geçen hafta gazetelerde gösterdik. Almanya'nın kuruluşundan bu tarafa, yani savaştan sonra en az ev yapılan devrini yaşıyor. Kiralar artıyor. İleride bu tip sorunlar yaşamak istemeyenler bizlere başvurdukları zaman en azından gelecekteki çocuklarının ve kendilerinin ev sorununu çözmüş olurlar. Ve kredi konusunda da izin üzeri çok şeyler yapıyoruz.
en sorunu çözmek için de diyorsunuz işte önce üyelik, belli bir aidatı var.
Evet, evet.
Ne kadar da aidatı?
Yani insanların bugünkü durumuna göre değişiyor. Öğrenci olarak okuyanlara 40 euro, çalışmayanlara 50 euro, çalışan iş yerinin yarısını ödediği için onlara 78 euro ile devletin, evet, 39 eurosunu iş yeri ödüyor.
78'in yarısını iş yeri mi ödüyor?
Sistemimizde şu, bize üye oluyorlar. Yani ileride ev almak için değil, biz normalde bir Alman hükümetinin kurulmuş olan Bauspar kasalar gibi kurulan bir sisteminde müsaadeli bir Genossenschaft'ız. Alman Bankalar Birliği'nde lisansımız olan bir Genossenschaft'ız. Ve burada bize birikim yaparlar. 8 sene sonra biriktirdiği parayı alabilirler.
Onlar bütün kendi özelliklerine kalmış oluyor, kendi isteklerine bağlı. Ama bize üye olduktan sonra belli rakamlara göre biz de yıllar, aylar koyduk. Mesela 78'de 6 ay sonra, 50 orada 12 ay sonra, 40 orada 24 ay sonra bizden istedikleri buldukları bir evi biz de onların sosyal yapısına göre yarın kira ödeyemeyecek duruma düştükleri zaman devletin sosyal kira planına uyan evleri satın alıyoruz. Ve yine orada bir başka bir evde oturur gibi Hans'ın, Müller'in ya da bir Ahmet Mehmet'in evinde kiracı oturur gibi oturuyorlar. Ama 20 sene sonra ev onların olmuş oluyor.
Evet.
Ve bunu da tapulara yazdırıyoruz vatandaşın güvenliği için. Ve kesinlikle 20 sene boyunca hiç kira artmıyor. Yani soğuk kira dediğimiz kira artmıyor. Biz şu anda tabii hep yeni buluşlar yapıyoruz. Yeni bankalarla anlaşmalar yapıyoruz. Çünkü biliyorsunuz kredicilikte bir ticaret işi olduğu için bankalara biz elimizden geldiği kadar müşteri verdikten sonra ödemeyenler olduğu zaman banka tabii ki bakıyor. Bunlar bize de yansıyor tabii ki, geri tepiyor. Ama biz hep yenilikler bulup vatandaşımızın bugünlerde ihtiyacı olan bütün imkanlarını sunmaya çalışıyoruz. Mesela şu anda çok hızlı bir şekilde bir hafta içinde yani küçük krediler 5 bin, 6 bin, 7 bin, 10 bin euroya kadar izin için acil böyle bir karar veren, işte belki yılbaşından bu tarafa karar vermemişiz de gitmekle arkadaşlar gittikten sonra bir hafta içinde hemen gitmek isteyenlere çok hızlı bir şekilde ve bunun içinde özel bir grup kurduk kendi büromuzun içinde. Hemen o çalışmaları yaptırıp vatandaşımızı en azından Kapıkule'ye kadar gitsin diyoruz. Evet. Fatih Bey, Almanya'da biliyorsunuz teknolojinin gelişmesinden dolayı işsiz sayıları çoğalıyor, işsizlik veya da yan iş yapanlar ve bu konuda da yan iş yapanlar çoğaldıkça emeklilik kasalarına az Beitraglar ödeyenler var ondan sonra. Bu Beitrag ödeyenler azaldıkça Alman hükümeti yeni bir emeklilik sistemine ek bir ek emeklilik getirdi. Bu ek emekli Riester Rente diye çıkartıldı. Bu bakanımızın bir adıydı Almanya'da o devrede o görev yapan bakanın. Tabii ki Almanya bunu ilk çıkarttığında belli bir aşamalar geçirdi. En sonunda biliyorsunuz dünyadaki krizden dolayı fonlara daha çok bu yetkileri vermişlerdi. Bu paralar fonlarda yönlendiriliyordu. Fonların son zamanda bir krize girmesinden dolayı Alman hükümeti geçen sene 11. ayda ani bir karar alaraktan bu kararla da birlikte Wohnriester Rente diye bu olayı daha çok ileride vatandaşın ev almada kullanması için herkesin 5 euro ödeyerekten ve burada daha çok ev hanımlarına, annelere böyle bir olayda destek olaraktan bir ek olaraktan bir 5 euro herkes ödeyerekten Almanya'da çalışanlar da biraz daha farklı oluyor ama çalışmayanlar hele çok bu önemli bir kanun. Anneler için çok da bulunmaz bir fırsat.
65 yaşına geldiği zaman belli bir şekilde emeklilik, ek emeklilik alması için böyle bir yasa çıkarttı. Bu yasada şu anda Türkler arasında pek öyle aktif değil ama Almanlar çok iyi bir şekilde bu şeyi değerlendiriyor. Çünkü daha çok basınla veya haberlerle ilgilendiği için. Ama Türk vatandaşları da son zamanlarda bizim de zaten televizyondaki reklamlarımızda, ATV'de olan reklamlarımızda biz de bunu Allianz'la birlikte bu işi yapıyoruz. Vatandaşımıza duyurmaya çalışıyoruz ve bunu gerçekten herkesin yapması gerekiyor. Wohnrichterrente'de devlet iki tane daha hak daha koydu. Bir vatandaşlarımız ileride herkes tabii ki bizim örf adetlerimize göre çocuklara bakıyor veya da onları hiçbir zaman yalnız bırakmıyor ama yine de bir yaşlılar haimden ev almak istedikleri zaman bir oturmak için kendilerine ufak ev bir yaşlılar haiminde onlara çok ucuz bir şekilde hiç faiz almadan kredi imkanı tanıyor 15 yıl sonra. Bunu bir de Genossenschaftslardan kendilerinin kiracı olaraktan da oturmamaları için eğer bir ev almışlarsa bu evin ödemesi için, rest borcunu ödemesi için, geri kalan borcunu ödemesi için yine aynı şekilde faizsiz bir kredi imkanıyla vatandaşın 15 yıl sonra ev olmasını sağlamış oluyor.
Konutun ve finansın bir numaralı adresi Deva, Faydalı Öğütler bölümünü sundu.
Sevgili Avusturya Ekspres izleyicileri, Avusturya'nın her bölgesinde siz değerli izleyicilerimizin sesi olan Avusturya Ekspres'te bu hafta yine sizler için çok güzel görüntüler hazırladık. Hep beraber izliyoruz.
Uzun yıllar Yukarı Avusturya Perg'de yaşayan ünlü Türk iş adamı Ferit Türker'in hem gastronomi hem de gayrimenkul alanlarındaki başarılarını getirmiştik ATV Avrupa ekranlarına. Türk iş adamı Ferit Türker, Türkiye'de projeleri olan inşaat sektörlerini anlatmış, yapmak istedikleri yeni projelere değinmişti. Bugün ise Ferit Türker'in Perg'de başlayan hikayesini anlatarak başlıyoruz Türker'in başarı öyküsüne.
Bu bölgede çok kaliteli restoranlar işlettiniz. Şu anda da Riva Restoran'ı işletiyorsunuz. Bu başarılarınızı bizimle paylaşır mısınız?
10 yıldan fazladır bu bölgede gastronomi işletiyorum. Riva'nın çok önemli güzel bir konumda olması, iç dekorasyonun güzel olması, çok kaliteli elemanımın olması ve önce hizmet anlayışının müşteriye iyi yansımam bana bu başarıyı getirdi.
Gastronomi alanında çok başarılıyken neden gayrimenkule yatırımı düşündünüz?
Doğal olarak her insanın bir sevdası, bir hobisi, bir tutkusu vardır. İşte ben de gayrimenkule tutkuyla bağlıyım. Sevdalıyım gayrimenkule. Çünkü benim için gayrimenkul heyecan vericidir. Ne yatırım yapacağınızı görebiliyorsunuz. Benim için somuttur. Gayrimenkul bir yatırım aracı olarak paranızı yatırabileceğiniz en önemli alanlardan bir tanesidir. Çünkü iniş çıkışlar yaşayabilir. Fakat hiçbir zaman çökmeler olmaz. Zaman geçtikçe daha da çok değer alır. Nüfus çoğaldıkça talep de artar. Böylece gayrimenkul değerleriniz daha da çok değer almış olur.
Gastronomideki başarılarınızdan bahsettik. Gayrimenkule yaptığınız yatırımlardan bahsettik. Yapacağınız yatırımlardan bahsettik. Toparlarsak yurt dışında yaşayan gurbetçilerimize ne tür mesaj vermek istersiniz?
Doğal olarak her gurbetçinin kendi vatanında, kendi ülkesinde kesinlikle kendine ait bir yatırımı vardır. Bu arsa